Hafıza teknikleriyle alışveriş yasakları. Burada bir uçak görüyoruz. Uçağın en ön koltuğunda birisi uçağın hem çok sıcak olduğunu, sonrasında da çok soğuk olduğunu söylüyor. Yani bir dengesizlik söz konusu var. Buradaki memur da gelip diyor ki hostes, beyefendi diyor, sıcaklıktaki bu dengesizlik diyor kabin basıncından dolayı diyor. Uçakta kabin basıncı olur ya. Buradan da ne anlıyoruz? Alışverişlerin değer yönünden dengesizliğini anlıyoruz. Çok yüksek veya çok düşük olması. Burada da servis yapan hostesler var. Buradaki adam da yolcu da bir türlü karar veremiyor. Hostesler diyor ki beyefendi artık bir karar verin diyor. Kararsızlık, belirsizlik durumunu da buradan öğrenmiş oluyoruz. Burada da bir çift görüyoruz. Hanımefendi beyefendiye küsmüş. Eşinin onu aldattığını düşünüyor. Adam da diyor ki hayatım diyor, ben seni aldatmadım diyor. Gurur yapma diyor. Buradan da tagrir yasağını öğrenmiş oluyoruz. Yani akitin içerisinde bir aldatmanın olup olmaması hususunu hanımefendinin yaptığı gururdan, tagrir yasağından öğreniyoruz. Burada Elon Musk bir kral koltuğuna oturmuş, çok zengin olduğu için. Diyor ki param var, istediğimi icrayı veririm. Yani icare akdini öğrenmiş oluyoruz. Ne demek bu peki? Borçlar hukukunda menfaatin ücret karşılığında temlik edilmesi anlamındadır. Bu da diyor ki ben bu koltuğun menfaatini ödedim, kiraladım, istediğimi yaparım diyor.